Etrafa bakıyorsun da beklediğin biri mi var?
Ha yok, anneme bakıyordum gitti mi diye.
Annenle babanın arasında kaldım.
Üstelik hiçbir şey yapamıyorum, değiştiremiyorum da. Melek.
Evet. Herkes burada. Biz de iki beraber geldik.
Başka bir şans bırakmadın ki.
Aa, Hazal değil mi bu? Ay, çok yakışmışlar Ali.
Melek.
Merak etme. Ucunu alırız.
Tanıyor musun?
Evet.
Aa, bu patron değil mi? Hadi gidip tanışalım. Şeker.
Gerek yok.
Ya sen gelmezsen gelme. Ben giderim ya.
Ya saçmalama, ne yapıyorsun sen? He?
Ne var biraz rahat olsan? Biraz uyum sağlasan bana. Hı? Var ya, bir bıraksan kendini. Çok eğleneceğiz.
Ne haber? Yaramaz bir şey yok değil mi?
İyi akşamlar Ali.
İyi akşamlar.
Ali, nasılsınız?
İyiyim Zoya Hanım, siz nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim.
Bu güzel hanımefendi.
Melek.
Kemal Bey.
Memnun oldum.
Melek.
Melek benim bir arkadaşım.
Demek Ali'nin de arkadaşı olabiliyormuş. Çocukluğundan beri neredeyse hiç arkadaşını görmedim. Ya işle yatıp kalkar o.
Memnun oldum Kemal Bey.
Ben de.